Herkese merhabalar. Öncelikle Zümrüt'ün bebeği olsun diyenler video beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Zümrüt kendiliğinden hamile kalacak. Böylece Serhat ve Zümrüt'ün bebeği olacak. Deniz ise tamamen diziden çıkacak. Serhat annesinin katilini Azimet olduğunu öğrenecek. Azimet'i asla affetmeyecek. Serhat babaannesi ile tüm bağını koparacak. Azimet bu kötülüklerine dayanamayıp kalp krizi geçirip ölecek. Serhat Zümrüt ve bebeği ile mutlu bir yuva kuracak. Suhandan ise bebeğini kaybetti. Abbas Suhandan'a senin bebeğini Behram'a verecektim dedi ve her şeyi itiraf etti. Bu sözlerle Suhandan yıkıldı. Hiçbir zaman affetmeyecek. Abbas yaptıklarından dolayı çok pişman olacak. yirmi altı bölümde final bölümü yayınlanacak. Böylece dizimiz ekranları. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.